Venizelos'la Mustafa Kemal bu meydanda kavgaya tutuşurlar ve sonuçta Mustafa Kemal yenilir. Bu işin hikayesi aslı ne biliyor musunuz? 1920 yılında Akhisar Yunanlarca işgal edilmiş. Her yer Yunanların işgali altında, Anadolu insanı inim inim inliyor. Ve bu meydanda, şurada askerlik şubesi var. Yunanlılar her gece eğlence yaparlar. Güçlü bir köpeğe Yunanlı lider Venizelos'un adını verirler. Cılız bir köpeğe de Mustafa Kemal'in adını. Her gün burada dövüştürürler ve iri köpek Mustafa Kemal'i her gün yere serer. Bunu gören şu konakta yaşayan Pulluların İsmail 20'li yaşlardadır. Babası Yemen şehididir. Anası gözü gibi kollar. Fakat bir gün İsmail babasının tüfeğini alır perdenin arasından, eğlenen Yunan komutanına doğrultur, tek atışta devirir. "Sen misin bu öcü alan?" Ve İsmail'i türlü işkencelerle öldürürler. Bu konak, bu yıkık harabe konak Akhisar'a yakışmıyor. İnanıyorum ki bütün Akhisarlı yetkililer ve halk el ele vererek dünyanın her yerinde olduğu gibi böyle tarihimizle ilgili çok önemli hatıraları taşıyan binaları restore edip yaşanır hale getirmesi, gelecek nesillere aktarmamız lazım. Haydi Akhisar, teşekkürler.